Bu sorular içinde yine bir to- top, toplamda şu merak ediliyor. İşte DASK'ın primi nasıl belirleniyor? İşte DASK işte yeterli ödemeyi yapmıyor, inşaat bedeli şudur budur. Şimdi bunu bize bir, bir, bir izah eder misiniz? Bu yapı bel şeyi, inşaat bedeli, metrekare bedeli, bunlar herhalde sizin kendi kendinize karar verdiğiniz, DASK Doğal Afet Sigortaları Kurumu olarak karar verdiğiniz e, tespitler ya da rakamlar değil, değil mi? Bir yere dayanıyorsunuz bunlar için.
Ee, evet, burada birkaç ortak çalışma var. Ee, öncelikle e, biraz önce de değindim. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, her yıl açıkladığı metrekare birim fiyatları var.
Hı hı.
Ee, öncelikle bu e, bir katsayı olarak alınıyor. Hazine Bakanlığımızın e, DASK'la birlikte yaptığı ortak çalışma neticesinde işte burada deprem e, bölgelerine e, ülke ayrılıyor. Ülkemiz daha doğrusu yedi deprem bölgesine ayrılıyor diyeyim. Onun içinde de çok ciddi e, üniversite hocalarımızın, deprem bilimcilerimizin yaptığı çalışmalar var. Bu yedi risk bölgesi e, Türkiye'deki e, bir çarpan olarak kullanılıyor. Yani birinci bölge dediğimiz İstanbul Marmara bölgesi deprem priminin, priminin belirlenmesinde en yükseği alırken e, atıyorum e, Rize bölgesi, Artvin bölgesi en düşüğü alıyor. Oralarda otuz kırk liralara poliçeler e, aynı metrajda verilirken İstanbul'da e, daha yüksek oluyor. yüz elli iki yüz liralara geliyor. E, toplam bir çalışma var diyebiliriz bunda. Hem bilimsel tarafı var hem DASK'ın yaptığı bir çalışma. DASK bunu e, e, koordine eden, organize eden ve sonucunu sigortalarımıza yansıtan e, kurum diyebiliriz.
Hı hı.
Burada da hani e, inisiyatif e, kullanacağımız durumlarda ya da bu e, gruplar içinde bizim yönlendirebileceğimiz durumlarda da hani bu sene yaptığımız gibi Hazine Bakanlığımızın da onayı ile e, primde artış e, yapmadık e, diye söyleyeyim.